Evler falan da var ya. Şeyler, ev, kafe. Güzel. Hostel mi lan bu? Opposite house. Guest house. I will go to Thailand, Laos, Vietnam, and maybe China.
Thailand? Oh, yeah, yeah.
Huh? Yeah.
Country.
Hürkan. Hürkan. Can you say?
Oh, uh, I found in.
Hürkan. Malezya'dan masaj fiyatlarını bildiriyorum. Ee, iki yüz üç yüz liraya ayak omuz masajı vesaire. Ee, yirmi dakika falan sürüyor. Bir saat masaj isterseniz hem ayak hem omuz hem işte ne bileyim boyun, full body bir saat masajda e, altı yüz lira falan. Şu anda gerçekten bak ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'dan daha az harcadığıma eminim. Ankara'dan çok daha az harcadığıma eminim. Yani böyle küçük bir geliriniz varsa, işte remote bir çalışıyorsanız, burada gönüllülük projesi bulursanız hiç düşünmeden bir tane sadece ucuza bir uçak bileti ayarlamaya çalışın. Bir aylar öncesinden bulabilirseniz gerisi kolay. Va, oğlum kokoreç yapıyor lan adam. Arkadaşlar bu camiymiş. Ama sanki tapınak gibi duruyor değil mi? Mescit Kampung Hulu Mescidi diyor. Bakalım Asya'daki camiler böyle de olabilir tabii. Göreceğiz. Bu minik sokaklar güzel ya. Bu şeye gelin. Ee, Harmony Harmony Street denilen bir yer var şey Malaka'da. Oraya gelin. Burada e, tapınaklar. Bak şöyle tatlı evler falan da var ya. Şeyler, ev, kafe. Güzel. Hostel mi lan bu? Opposite house. Guest house. Ha, bak hostelmiş ha bu. Güzel görünüyor. Vay. Günlük dokuz, on beş, otuz beşe bisikletler var. Yani e, doksan lira yüz elli lira arasında bisikletler var. Bak gene burada yıkama yeri var. Güzel, süper. Bu da camiymiş. Tapınak gibi gözüküyor. Buradaki camilerin bir şeyi farklı, yapısı farklı.
Güzel bir tane ayak resmi koymuşlar. Ne kadarmış merak ettim. Hello.
Uh, we have for foot massage, shoulder, full body. Like this one is for foot and shoulder package.
Hmm, okay.
Yeah. Like normally they will choose like package one is for forty minutes, shoulder twenty minutes. If normal price is sixty-eight, but package is fifty-eight, cheaper ten ringgit.
Okay.
Yeah.
Malezya'dan masaj fiyatlarını bildiriyorum. Ee, iki yüz üç yüz liraya ayak omuz masajı vesaire. Ee, yirmi dakika falan sürüyor. Bir saat masaj isterseniz hem ayak hem omuz hem işte ne bileyim boyun, full body bir saat masajda e, altı yüz lira falan. İyiymiş. <laughs> Neyse bir ara deneyince yine şey yaparım. Biri anlatmıştı ya. Kim anlatmıştı hatırlamıyorum da ayak masajı. Bir saat ayak masajı demişler. Lan bir saat ayak masajı mı olur demiş. Şu iğrenç kokulu meyvenin yanından geçiyoruz ya. Ondan sonra yarım saat yok mu falan filan. Ya tamam sen gel demişler. Yarım saat gerekirse işte bakarız. Sonra eleman şey demişti. Ulan bir saatin nasıl geçtiğini anlamadım. Çok iyi bir masajdı falan demişti. Refleksoloji. Bir de yürüyorum ya ben manyak gibi deli gibi yürüyorum ya her gün. O yüzden şey ayaklarımın altı ağrıyor yani, iyi gelebilir masaj. Bak duruyorlar böyle güzel. Görüyor musunuz? Medeniyet. Birkaç tapınak daha göreyim ya. Demin gördüm bir sokakta sadece dört tapınak gördüm. Gece çılgın gibi her yerde küçük dükkanlar olup zor yürüdüğümüz sokak. Şu heykelden tanıdım. Orada fotoğraf çekilmiştim ben. Ee, şanslıyım ya. Hafta sonu sanırım o pazar kuruluyor. İyi yani denk geldim. Hem işte pazar olmuş haline, o çılgın haline, bir de normal sabah. Böyle hava güzel şu anda, gezme haline de denk geldim. Ha bir de burada soldan yürüyorlar. Ben tabii unutup sağdan yürüyorum. Ondan sonra bakıyorum üzerime üzerime. Lan diyorum niye bunlar üzerime geliyor? Sonra hatırlıyorum ya biz sol, soldan soldan yürümek gerekiyor diye. <laughs> Şey, ürünlerinizi almak için Watsons var arkadaşlar. Kafaya çok takmayın. Bulabiliyorsunuz her şeyi. Bir girelim. Hatta ben güneş kremi gibi bir şey alacağım. Yanmışım ya. Onu fark ettim yani. Can you take my photo too?
Uh, for you?
Yeah.
Okay.
<laughs> Thank you. Yeah. It's good. I saw that. Yeah. This street, you know?
Okay, okay.
Yeah. <laughs>
Look at the camera.
Very handsome. You're very, very tall and very handsome.
Yeah, yeah, thank, thank you, sir. Thank you.
No, you're welcome.
Where are you from?
Uh, mainland China.
China?
Yes.
Yeah?
Yeah.
China too? Together?
<laughs> Yeah.
Yes, yes, yes,
Ah, okay.
We're a couple.
yes.
Ah, great.
<laughs>
I'm from Turkey.
Oh, Turkey.
Turkey.
Yeah.
Woo.
<laughs> Long way, you know? <laughs> ten hours flight. <laughs>
Long, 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 long ago, uh, Turkey.
Yeah.
The answer uh, is uh, north of uh, China, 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 and they, you, you answer, um, how to say?
Istanbul? Ah.
你想说什么
迁徙，迁徙
？Going to.
going to the
<laughs>
Going to?
Europe.
对。
Ah, yeah.
You long, long ago, you are north of north of China.
嗯
Yeah. Now, after here, I will go to Thailand,
Hmm? Thailand?
Thailand.
Laos, Vietnam, and maybe China, huh?
Oh, you are you are
Okay.
Yeah.
you are on vacation vacation?
<laughs>
<laughs> Traveling, yeah. Tra I'm a traveler.
Go around
Oh,
Yeah, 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 yeah.
the Asia and <laughs> travel around.
World, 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 world tour, world tour. Like, like I will show. Wait.
you're YouTuber?
Yeah, yeah, kinda.
Oh, maybe we can follow you.
<laughs>
<laughs>
Like this is my channel.
Okay, let me let me find
Yeah.
Let me search.
you.
Okay.
I am not a too many followers, but yeah. <laughs> What's your names?
Your YouTube.
Your name?
Uh, Zhen, yeah.
Uh, my name is Kathy.
Cassie, your name?
Kathy?
You can call me Zhen.
Zoom?
Then
Yes, yes, yes.
Okay, good.
Hearts for me.
<laughs> Okay, okay.
<laughs>
<laughs>
How to how to find you?
Hürkan. Hürkan. Can you say?
Oh, uh,
Put
Hürkan.
I found the English. Uh,
Yeah, Hürkan and Gökkaya.
A A N，嗯，
Yeah, Gökkaya.
oh,
Go Go 开啊，两个 K，
Kaya. Yeah. Kaya.
Kaya,
Yeah.
嗯
No, there's a two K. Gökkaya.
two K two K 两个 K 两个 K，
Gökkaya. Ah, yeah.
in there?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah
Yeah, this, this is
Okay,
yeah yeah yeah
it.
okay, we'll find you.
yeah.
<laughs> Thank you guys. Thank you so much.
Oh, you're welcome.
Have a nice, have a nice trip.
Have a nice vacation. Huh?
Yeah, thank you. Thank you. If you come, if you come to Turkey, Ankara, Ankara.
Have a nice tour, tourist. Oh,
If you,
<laughs>
Ankara.
if you Turkey
Okay, okay,
Oh, Ankara.
capital Ankara, call me.
Okay, okay, okay,
okay.
Hey, find me, okay?
Anytime.
okay.
<laughs> See you, bye bye.
See you, see you. Bye bye.
<laughs> Çok tatlı değiller mi ya? <laughs> Acayip tatlılar. Çin'den gelmişler, buraları geziyorlar. Ya arkadaşlar bu arada yani diğer gezginler de söylüyor. Ben de söyleyeceğim. Maalesef söyleyeceğim yani. O kadar genç insanlar var ki burada gezgin olarak. Ee, yani sadece Avrupa'da, Amerika'dan değil. Yani işte Çin'den gelmiş. Ne bileyim birçok farklı Asya ülkesinden, Afrika ülkesinden, Yani her yerden insanlar e, bir şekilde gezmek için e, uğraşıyorlar, gezmeye çalışıyorlar. Tabii ya Avrupa'dakiler için çok daha kolay. Bizim için biraz daha zor. Ama ya paylaşıyorum işte, yani bir bakın, ben de şey böyle hani çok bir parayla gezmiyorum. Ee, hostellerde kalıyorum. sekiz dokuz dolara. Ondan sonra Couchsurfing benzeri uygulamalar var. Ücretsiz kalıyorum. üç gündür burada Malakka'da üç gündür bir tane e, buralı Malezyalı bir altmış yaşında bir abimin evinde kalıyorum. Sağ olsun beni ağırlıyor. Yediriyor içiriyor, ödetmiyor falan. Bugün zorla yemeği ben ödedim. Ondan sonra e, şey var, gönüllülük yapabileceğiniz yerler de var. Yani siteler de var. Araştırın. Ha, bazıları üyelik istiyor ama yani mesela e, ne bileyim beş yüz lira üyeliğe veriyorsun ama diyelim bir ay gönüllü kalıyorsun. E, bir ay kalma ücretini düşünün yani ne kadar. O yüzden yapabilirsiniz ya. İnanın gerçekten yapabilirsiniz. Evet, çok daha zor bizim işimiz gerçekten. Ben yıllardır bunu planlıyorum. Daha yeni çıkabildim. Çok daha zor, emin olun. Ama şey, e, denemekten korkmayın ya. Gelmekten korkmayın. Şu anda gerçekten bak ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'dan daha az harcadığıma eminim. Ankara'dan çok daha az harcadığıma eminim. Yani böyle küçük bir geliriniz varsa, işte remote bir çalışıyorsanız, burada gönüllülük projesi bulursanız hiç düşünmeden bir tane sadece ucuza bir uçak bileti ayarlamaya çalışın. Bir aylar öncesinden bulabilirseniz gerisi kolay. Çözülüyor. Burası güvenli, merak etmeyin. Dil, dil bilmek de zorunda değilsiniz. Bir şekilde anlaşırsınız. Yapay zeka var, translate var, uygulamalar var. Halledersiniz. Hiç sorun değil. Gelin. Yeter ki gezin yani.
But well, I've been Thailand, Cambodia, Vietnam, Myanmar, you know, all, all the, huh?
Hmm.
But my favorite is Thailand.
Nice. Okay.
My second favorite is Laos.
Which island is best?
I don't go to islands.
You don't go to islands?
I don't like islands because I like local life, and on the islands is tourist area.
Why? Only tourists?
It's tourist area.
Really? But there isn't there any big islands.
Yeah, but still, it's not it's not the same.
So are you going to Chiang Mai or Bangkok? Where?
<laughs> No, you've never heard of the places. I'm going to Chaya, Phatthalung.
Okay.
<laughs> I'm going to Khon Kaen. I'm going to Phrae. Okay, Phrae is well known.
So more, more small local cities you are choosing.
Small, yes, small, local, and
Nice, it's better.
Güzel. Bu sokağı böyle araç trafiğine kapatmışlar. Rahat rahat yürüyebiliyorsunuz. Şey, e, müzeler var burada epey de. Ben pazartesiye denk geldim ya. Özür dilerim arkadaşlar. Yani müzeleri gezemiyorum ve üzgünüm de bir yandan. Yarın da gideceğim. Neyse, bir daha gelmek için bahane olsun. <laughs> Bak buraya geldiğinizde birçok müze var. Ondan sonra burada bir eski çok tarihi bir kilise var. Ee, aşağıda bir çok ilginç bir yapı vardı. Ee, çok güzel bir yapı. Ee, kapalıydı. Böyle şey, üçgen evlerden oluşan bir yerleşim galiba. Bir büyük tane kralın ya da bir şeyin eski bir evi olabilir. Onu bir yazarım. Şurada da tepeye çıkıp böyle Ankara'daki Atakule gibi üç yüz altmış dönerek şey izleyebiliyorsunuz. Şehri izleyebiliyorsunuz. Burada böyle kırmızı ağırlıklı bir yapı var. Ee, zaten nehire yakın, nehire gidebilirsiniz. Oradan Harmony Street'e gidebilirsiniz. Orada tapınaklar var. Ee, bu bölge epey güzel. Malaka'nın merkezi olan kısım epey güzel. Şimdiye kadar gördüğüm en pahalı yer. Ee, beş yüz, yedi yüz, bin liraya hatta şey pizza satıyor ama yani manzara şu. Nehir kenarında böyle pizza yemek istiyorsanız altı yüz lirayla bin lira arasında vermeniz gerekiyor diye düşünün. Kalsın. Teşekkürler. Ben o paraya kaç gün daha gezerim. Dondurmacı varmış. Amca koşuyor. Bira iki yüz lira, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli lira falanmış. Hard Rock Cafe diyeyim. Ha burada. Ne olacak? Ankara'da en dandik yerde bira kaç lira arkadaşlar? Bir tane bir bira için ya.
Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Hard Rock. Hard Rock Bar'a geldik, tamam mı? Bugün kendimiz şımartıp bir iki yüz üç yüz liraya bir tane kokteyl ya da bira bir şey içelim. Çok pahalı değil. iki yüz üç yüz lira. Yemek yemeyeceğim. Yemekler pahalı. Ama bak ilk sayfadaki ilk içeceğin ismine bakın. Geliyor. Hazır mısınız? Evet, bazen yabancı arkadaşlar benim adımı anlamayınca Hurricane diyorum ya da İspanyolca'da Huracan aynı anlama geliyor. Hürkan, Hurricane. Benim için bin dokuz yüz kırk New Orleans Classic Bacardi süper bu. Vallahi süper. Ben bundan istiyorum. Can I take one Hurricane? Yeah, thank you.
The way I do my hair, the way I make you love, the way you like to share, don't walk us in the park. Couldn't be fresh, shame, I be the girl in your dream.
Ha, kokoreççiyi buldum dermiş. <laughs> Lan canım kokoreç çekti ya. He, burası farklı şeyler var. Va, oğlum kokoreç yapıyor lan adam. Şşt. Kokore, kokoreççi dedik, kokoreç bulduk ama. Nasıl? <laughs> Gördünüz değil mi? Atatürk Orman Çiftliği'ndeki kokoreççiler gibi taka taka tak taka tak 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 yapıyordu adam. Yani e, balık balık yumurtası noodle'ıymış. Kendisi benim çok içimi açmadı. Kokular da içimi açmadı. Devam. Berber, böyle bir berber var. Burada bakalım berber. Başka. Gene balık yumurtası bilmem nesi. Burada kokoreç yerine bu balık yumurtası bilmem nesi yiyor. Dın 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 dın. Fırın. Fırında böyle şeyler var. Devam.
I have this one.
But it's from Type C to Lightning. I need, ah, it's like can be U S B, huh?
Uh, ah, it's two in one.
Okay, how much is it?
It's thirty nine.
I take out for you see first.
Huh?
I take out for you see.
Ah yeah. It's the only one?
Yeah. The other one is shorter one. This one is longer one.
Ah.
one point two centimeters.
But this is more cheaper.
Eh, one point two meter, sorry. No centimeters. So this one you can, if you have the charger is Type C, you just open this and then you can use the Type C to lightning.
Kardeş. Diğerleri de var ama seven Eleven en iyisi. Bence en temizi burası. Ya fiyat olarak da iyi bence. Yani J K marketler var ama burası daha güzel. Hello bro. Bak şu Angeli, Angelia diye bir tane bira var. Yüzde bir alkollü limonatalı. Güzel. <laughs> Yani hem alkollü hem alkolsüz gibi. Arkadaşlar, üzücü bir haberim var. Jeffrey'nin yanından ayrılıyorum. Thank you, Jeffrey. Can you say görüşürüz? See you later.
Görüşürüz.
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 Hürkan. Görüşürüz Hürkan.
Görüşürüz Hürkan.
<laughs> Görüşürüz. Thank you man. See you. See you.
Yeah.
Kayıtta mısın?
Ya kayıtta değil, şimdi kayda aldım.
Tamam.
Evet, Rıza fotoğraf çekmeye çalışıyordu. Ben de şöyle önden geçecek gibi oldum. Dedim çek dedim. Sonra tahmin ettim Türk olduğunu.
Evet.
Buluştuk.
<laughs> İyidir abi.
<laughs> Selam abi, ne yapıyorsun burada? Ne tarafları geziyorsun? Abi dedi gel dedi ya, iç dedi. İç dedi. Yeah. <laughs> Hello. I'm from Turkey. Turkey, Türkiye.
Oh.
<laughs> What's your name?
Ah, ah?
Name, name.
Ang.
An?
A N G.
Uh, I'm Hürkan. Hürkan.
Oh, oh. You're from from where?
Yeah, you? You? Türkiye. Turkey. Turkey.
Oh, from, from where?
Turkey.
Huh?
Turkey. Turkey. You know Turkey?
Oh.
<laughs> What's your name? Your name?
Kong.
<laughs> Yeah, let's try.
Kong ah.
Good, huh? Nice.
Oh, yeah.
Ah, okay. Okay. Hadi bakalım. Oh. Susamışım, duramadım.
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
<laughs> Güzel. Güzel güzel, beğendim.
Ah, camera very, very small.
Hmm.
Yeah.
E, bu kabuğunu atıyorlar mı sonra?
İstersen kesiyorlar, veriyorlar içindeki o beyaz kısmı.
Hmm.
Burada yaparlar mı bilmiyorum ama Tayland'da benim gittiğim yerlerde bitirdikten sonra.
Sorarım, az, azıcık versinler.